Ekran sürem yetti.
Arkadaşlar Elon Musk benim babamdır. Bakın ben hani bak kanıtlarla geldim buraya. Görüyorsunuz bu benim küçüklüğüm bu arada. Bu da Elon Musk. Arkada da füze var görüyorsunuz ki. Elon Musk'ın icadı olan Babişkom'un icadı. Lütfen artık inanın. Diğer fotoğrafları da hemen gösteriyorum.
Biz sana inanıyoruz.
Bakın burada ekmek yiyoruz. Burada da salıncakta sallanıyoruz babalı kızlı, görüyor musunuz ya? Ay çok güzel. Lütfen sesimi duyurmak istiyorum artık. Elon Musk'ın zamanında beni cami avlusuna bıraktığı gerçektir. Bunu herkese duyurmak istiyorum. Hafızamı sildiler. Elon Musk'ın ajanları benim hafızamı sildi.
Elon Musk yanlış, Elon Musk doğru.
Bakın burada gene Luna Park'ta eğlendiğimiz bir fotoğrafımız. Ne kadar mutluyduk ya. Gene bu da var böyle. Ay çok mutluyduk ama yani o ne yaptı? Beni cami avlusuna bırakmasaydı şu günlerimize geri yaşayabilirdik.
Çok mutluyduk, şüpheli.
Bu da böyle bir fotoğrafımız arkadaşlar. Ben artık Tesla'ya binmek istiyorum. Tofaş'a binmek istemiyorum lütfen. Lütfen babam beni duymasını istiyorum. Help me. <laughs>